Hoş geldiniz. Ben Seçkin Yıldız. Teknoloji konuşacağız, telefon konuşacağız ama öncelikle başlamadan önce ben sizlere bir soru sormak istiyorum. Şu anda ülkemizde asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmiş kuruş. yetmiş kuruş kısmı önemli. Bu burada dursun. Birazdan lazım olacak bize. Videoya geçmeden önce tabii ki gene hatırlatayım. bin abone olma yolunda biz üniversiteli kardeşlerinize, üniversiteli abilerinize abone olarak destek vermek isterseniz minnettar kalırız. Daha fazla lafı uzatmayayım, hemen videoya başlayalım. Şimdi telefon piyasasını konuşalım. Ne yazık ki döviz kurları, vergi politikaları, özellikle iki yüz dolar altı telefonlarda uygulanan gümrük gözetim vergisi uygulaması yüzünden eli ayağı düzgün, nispeten alınabilecek, iş yapıp uzun yıllar kullanılabilecek telefonlar üç bin liranın üzerinde konumlanmış durumda. Bu bir gerçek. Bunu kimse yadsıyamaz. Yani bir miktar teknolojiden anladığını iddia eden herkes bunu kabul edecektir. Fakat şöyle bir gerçeklik de var. Nedir o gerçeklik? Bizim kazancımız. Bizim kazancımız ortada. Paramız ortada ve özellikle şu pandemi koşullarında, şu ekonominin iyice zora gittiği günlerde bir telefona üç bin lira vermek gerçekten çok zor. üç bin liranın üstünü hiç konuşmuyorum bile. Çünkü para kazanmak çok zor arkadaşlar. Peki böyle bir durumda insanların telefona ihtiyacı var. üç bin liranın üzerine çıkamıyorlar. Ne yapacaklar? Telefonsuz mu kalacaklar? Zaten o noktaya gelen insan elindeki telefonu sonuna kadar kullanmıştır. Ekranı kırılmışsa tamir ettirmiştir. Bataryası bitmişse bataryasını değiştirmiştir vesaire. Artık son raddeye gelmiştir. İşte tam olarak bu yüzden ben bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Oturdum, çalıştım, piyasadaki telefonlara baktım. Şu anda iki bin beş yüz lira ve altında alınabilecek nispeten diğerlerine göre daha iyi, hatta üç bin lira ve üzerindeki telefonlara yakın özellikler barındıran bir telefon var mı diye baktım. Ne yazık ki iki bin lira altında inemiyorum. Çünkü gerçekten o segmentte telefon kalmamış durumda. İki tane telefon segmentte var. Onlar da hani gerçekten zorlarsak hani kullanılabilecek telefonlar. O yüzden iki bin lira ve üzerine bakmak gerekiyor.
En tatlı bant da şu anda bence iki bin iki bin beş yüz lira arası. Çünkü birçok insan kendini zorlayarak, bakın tek seferde değil ama kendini zorlayarak biraz oradan buradan arttırıp bu banttan bir telefon alabilir. Bu bantta da çok güzel bir telefon buldum. Kendisinin iki bin iki bin beş yüz lira arasında tam dört tane rakibi var. Ama bu arkadaş onları birçok özellikle geçerek bence bu segmentin yıldızı haline gelmiş. Hangi telefon bu? Samsung Galaxy M yirmi bir arkadaşlar. Şu anda fiyatı iki bin üç yüz yirmi yedi lira on kuruş. Şu an ekrana koydum görüntüsünü. Tabi siz bu videoyu izlediğiniz zaman zam gelmiş olabilir vesaire. Ben bu videoyu yaparken fiyatı bu. Gördüğünüz gibi asgari ücretten iki lira kırk kuruş daha pahalı. Yani bir aylık tam bir asgari ücretle alınamıyor. Üstüne bir iki lira kırk kuruş koymanız gerek. Burada susuyorum. Şimdi ben bu telefonla ilgili görüntüleri ekrana veriyorum. Arka planda konuşmaya devam ediyorum. Siz orayı izleyin. Evet, şu an telefonu görüyorsunuz. Telefon özelliklerine böyle çok detaylı girmek istemiyorum. Alta link koyarım. Siz açar okursunuz. Hani ben böyle orada sanki sizin okuma yazmanız yokmuş gibi, özel, kitap okur gibi özellikleri okumanın saçma olduğuna inanıyorum. Ben size özet geçeyim. Kendini ayıran özelliklerini söyleyeyim. Birincisi, telefonun en kıymetli özelliği, kendi fiyat segmenti için konuşuyorum, AMOLED ekranının olması arkadaşlar. Ve aynı zamanda Full H D bir AMOLED ekranımız var. Bu segmentte genelde I P S ekranları görüyoruz. Hatta H D ekranları görüyoruz. O yüzden bu noktada rakiplerinden ciddi şekilde ayrışıyor. Bir diğer avantajı altı bin miliamperlik bataryaya sahip. Bir powerbank boyutunda, yani iki günü çok rahat çıkarabilecek bir boyutta. Bu anlamda gerçekten sınıfında bir ayrıcalık kazanıyor. Bir diğer güzel yanı ise işlemcisi arkadaşlar. Bu telefonda Samsung'un kendi üretimi Exynos doksan altı on bir işlemcisini görüyoruz. Bu işlemciyi nereden tanıyoruz biz? Samsung Galaxy A elli bir cep telefonundan tanıyoruz. Birçok insanın çok beğendiği bir telefon. Ne yazık ki fiyatı çok zamlandığı için pek fazla artık tercih sebebi değil ama güzel bir telefon. O telefonun içindeki işlemci bu telefonda da karşımıza çıkıyor. Güçlü gündelik işlemler için, gündelik kullanım için yeterli bir işlemci. Oyun da oynatacaktır arkadaşlar. Ama daha ziyade günlük kullanımda insanları mutsuz etmeyecek bir işlemci. dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabaytlık bir hafıza kendisine eşlik ediyor. U F S iki nokta bir teknolojisinde bu depolama birimi. Bu da daha hızlı bir depolama teknolojisinin kullanıldığı anlamına geliyor. İyi bir artı. Hafıza kartı desteğimiz de var, yükseltebilirsiniz isterseniz.
Çok güzel bir avantajımız arkadaşlar, bu fiyat segmentinde dört K otuz F P S video çekiyor. dört K desteğimizin olması bence gerçekten çok güzel. kırk sekiz megapiksellik bir kamerası var. Bunun yanında göstermelik konulan iki tane daha kamera var. Biliyorsunuz bu segmentte konulan ek kameralar çok tatmin edici değil. sekiz megapiksellik bir geniş açı, bir de beş megapiksellik derinlik algısını sağlayan bir kameramız var. Derinlik algısını sağlayan, bokeh efektini sağlayan bu kameraya laf etmiyorum. O işini yapacaktır ama o sekiz megapiksellik geniş açı kamerasından çok bir şey beklemeyin. Ama ana kamera için konuşmak gerekirse bence başarılı bir kameraya sahip. Ben, e, internette birçok yabancı YouTuber'ların yaptığı kamera karşılaştırma videolarını izledim. Gönül isterdi ki ürün elimde olsun, ben de size kamerayı detaylı bir şekilde test edip, e, videoya koyayım ama öyle bir imkanım yok. Belki on izlediğim videodaki görüntüleri koyarım veyahut da sizin kendinizin onları izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle ben bu telefonun Redmi Note dokuz Pro ile kamera kıyaslamasını izledim. Bence birçok alanda, fotoğraf anlamında Redmi Note dokuz Pro'dan daha başarılı. Düşünün ki o üç bin lira üzerindeki bir telefon Xiaomi. Ama tabii işte bu noktada ne oluyor? Ee, Samsung'un çok başarılı bir kamera yazılımının olması bize gerçekten çok kaliteli fotoğraflar veriyor. Ama bu telefonun gece çekimini beğenmedim. Ee, o da artık fiyat bandından dolayı, e, mazur görebileceğimiz bir durum. Android on ile geliyor ama muhtemelen Android on biri alacaktır ve muhtemelen alacağı son Android büyük güncellemesi olacaktır. Ama güvenlik güncellemelerini alacaktır tabii ki. O ayrı bir konu. E, Wi-Fi beş ve Bluetooth beş sıfır desteğimiz de var. Şimdi kabaca anlattıktan sonra bu telefonu niye almalı? Birincisi arkadaşlar, fiyatı. En güzel özelliği, en harika özelliği bu bence. Ve bu özelliği benim gözümde bu telefonu kendisinden çok daha iyi özelliklere sahip olan telefonlara göre çok daha kıymetli bir hale getiriyor. İkincisi işlemcisi. Fiyatına göre iyi bir işlemci gündelik kullanımda sizi mutsuz etmeyecektir. Gerekli işleri karşılayacaktır. AMOLED bir ekran olması, hem de Full H D bir AMOLED ekran olması rakipsiz kılıyor kendisini. Bu segment için konuşuyorum. Bataryası, devasa bir bataryası var. Samsung'un çok kaliteli bir kamera yazılımı. Yani sosyal medya kullanımı için, özellikle, e, Instagram'a fotoğraflar atmak için, storyler atmak için bence çok başarılı. Ve genel anlamda Samsung'un arayüzü, One U I arayüzüne sahip olması yazılım anlamında bu telefonu gerçekten öne çıkarıyor. Şimdi bu segmentte dediğim gibi dört tane rakibi var. Kim bu rakipler? Şu anda ekrana veriyorum. dört tane ciddi rakibi var.
Bu dört tane ciddi rakibine çok ciddi konularda fark atıyor. Fiyatı çok değerli. Asgari ücretten iki lira kırk kuruş daha pahalı. Ben size bu telefonu ciddi olarak tavsiye ediyorum. Keşke imkanım olsa da kutu açılışını yapsam, testlerini yapsam, gündelik kullanım nasıl diye detaylı bir uzun kullanım çeksem. Ama böyle bir imkanım yok. Telefon yok elimde çünkü. Ben şu anki fiyatlarda eğer ihtiyacınız varsa kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Ha, ama ne zaman? Eğer paranız üç bin liraya çıkamıyorsa. Çünkü bakın üç bin lira bandında çok ciddi bir telefon var. iki bin dokuz yüze Realme yedi. Realme yedi telefonla ilgili videom da var. Gene onu da şuraya koyarım. Çok ciddi bir telefon. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. İşlemcisi falan çok güçlü. Eğer o banda çıkamıyorsanız, iki bin dokuz yüzlere gelemiyorsanız, bu fiyat bantlarına çıkmak sizin için zorsa hiç uğraştırmayın kendinizi. Çünkü Galaxy M yirmi bir de sizi tatmin edecektir, mutlu edecektir arkadaşlar. Paramıza yazık. Paramızı öyle her şeye harcayamıyoruz ne yazık ki. Daha fazla konuşmayayım bu konuda. Karar sizin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.